Altın var ya, paslı tenekelere kıymet verme. Belli mi al sen benden, ayırma ya Rab beni senden. Yalvarırım Mevlam sana, yalvarırım Mevlam sana. Maksudumu versen bana. Aman ya Rab, benim evladım diyor, onu ziyaret edersen beni ziyaret ol. Onu görürsen beni görmüş olursun diyor. Adam Medine, Medine'den İstanbul'a adres veriyor. Onlar da insan. Mübarek. Öyle Erolima. Vergi kaçaklığı yapma. Ben yapıyorum ama sen olsun yapma. Ya oradan adres veriyor. <laughs> Oradan gel orada buluyor mübarek. Adres peygamberi veriyor. Allah! Nasıl görsem acep kendi yüzümü? Gündüz mü gece mi sardı özümü. Ruhumun nakşını aradım durdum, bulamadım hiç kimsede yoruldum. Kendime söyledim aynalar niçin, kişinin halini bildirmek için. Deriyi gösterir demir aynalar, ruhun aynasına yetmez dünyalar. Dedim ki ey gönül küllü ayna ol, dereden fayda yok, denizde durun diyor. Meryem anamız. Ee, bana kurumuş ağaçları yeşerttirdin, kurumalı meyveler verdin. Kurumuş ağaçları yeşerttirdin, taze meyveler verdin. Ey mübarek, o senin Meryem'sin. Ben de senin şanı şerefli Habibin acizane bir ümmet olarak Allah. Onlar aslında ikramlardan bizlerden ne olur Allah. Ne olur Allah. Onlara ikramlar ettin ne olur Allah'ım bizler de ne olur Allah'ım. Onları sevmişsin sevmişsin. Allah'ım bize sevsin ne olur Yaratanımız hakkı için ya Rabbi. Hakkı gören göz var, hakkı gören. Biz onu arıyoruz. Allah! Dalalet'in yazarını biliyor musun? Dalal Süleyman Şezuri.
Süleyman Cezuli.
Gördün mü adamı? Nere?
Haşa.
Ha. Bak, şimdi biliyorsun işte değil mi? Adam mübarek. Yazmış. Önemli yani. Ha. Hmm. Evet efendim. Ya, bir de yavrumuz da ziyaret etsin.